Şimdi ne yapacağız? Gemi gelmesini bekleyeceğiz artık. Evet. Hadi bakalım. Umarım gelir hızlıca. Evet, umarım gelir. Yoksa hayvan gelebilir. Hatırlatma ya. İyi ki de buradayız. Yoksa suyun altında olabilirdik. Aha gemi geliyor. Parti var dedin getirdim burayı. Ne- neresi burası? Ben gidiyorum hadi. Gidersen git.
Yapabilecek miyiz? Yapacağız tabii ki de. Güzel güzel. Araştırmaları başaracağız. Başaracağız tabii ki de. Bu çok iyi buluş olacak. Evet, biraz dinlenelim bari. Haklısın.
Dostum ev burası galiba. Burası. Hadi görüşürüz o zaman. Görüşürüz.
Düzgün dur. Peki. Bunu yapmadan önce düşünecektin. Tamam ya. Tamam hadi sen kal orada. Tamam.
Serbestsin çıkabilirsin artık.
Sağ ol.
Sen niye buradasın?
Çıkarttılar beni.
Tamam.
Hadi bakalım. Hadi bakalım araştırmamıza devam edelim. Evet devam edelim. İyi gidiyoruz. Böyle devam edersek bitecek. Bitecek tabii. Hadi bitirelim şu işi. Formüller doğru değil mi? Doğru tabii ki de. Tamam o zaman. Bakalım yapabileceğiz mi? Yapacağız tabii ki de. Elbette yapacağız. Merak etme yapacağız. Dikkatli olmamız gerekiyor ama. Oluruz, sıkıntı yok. Tamam hadi. Oluruz. Merak etme sen. Dışarı çıktığımız iyi oldu.
Evet iyi oldu.
Temiz hava.
Evet temiz hava.